İsmim Serkan Erel. 18 yıldır bu işi yapıyorum. Evde çiçek yetiştirmeyi seven müşterilerimize başlıca tavsiyelerimden biri de birincisi çiçeğin önemli koyduğunun yerin bulunduğu, daha doğrusu bölgenin çok önemi var. Yani pencere kenarında genelde bayanlar seviyor biliyorsunuz. Pencerenin kenarına koyulan bitkilerin %90'ı diyebilirim ki camdan gelen direkt güneş ışığından dolayı zarar görüyor. Yani yapraklarının yanmasına sebebiyet veriyor.
Kaç tane?
3 tane. Cam kenarına değil de perdenin arkasına düşen o loş ışığı alırsa daha sağlıklı olur. İkinci etkeni saksı değişimine çok iyi dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü çiçekli bitkilerde saksı değişimi çok önemlidir. Bundan dolayı da bitkinin hangi boyutta saksı istediğine, toprağına, saksının işte alt kısmının gözeneklerinin açık olmasına, bunlara çok dikkat etmeleri gerekiyor. Daha sonrasında su, yani toprağı kurumadan kesinlikle su vermemeleri gerekir. İhtiyaç olduğunda su versinler. Bu gibi hususlara dikkat ederseler kendileri de sağlıklı bir çiçek yetiştirmiş olacaklardır.
Kaç tane?
3 tane.